Bir futbol kulübünün en büyük gelir kaynağı taraftar grubudur. Çünkü onlar işte maçlarını izler, reytingini arttırır. Reytingin arttığı için yayın gelirlerin daha fazla olur. Reytingin fazla olduğu için aldığın sponsorluklar, verdiğin reklamların bütçeleri daha fazla olur. Forma satış gelirleri, bilet paraları vesaire vesaire. Ve Türkiye gibi düşük ücretli insanların çok fazla olduğu ve bu insanlar gelirlerinin önemli bir kısmından feragat ederek çocuğuna forma alıyor, bilet alıyor, takımının maçlarını izlemek için kanallara abone oluyor vesaire vesaire. Ve bu paralar damla damla kulüplerin kasasında birikiyor. Ama o damla damla, o fakir halktan biriken damla damla paraları kulüpler yabancı futbolculara kepçe kepçe bonservis ücretleri, onların yıllık maaşları, işte maç başı primleri vesaire vesaire derken o damla damla birikenleri kepçe kepçe yabancılara dağıtmış oluyorlar ve o yabancılar sözleşmeleri bittiği zaman ülkelerine o parayı da alıp götürüyorlar. Ve böylece ülkemiz zarar etmiş oluyor. Fakat bunun tersi daha nadir oluyor. Yani Avrupa'da oynayan Türk futbolcuların sayısı Türkiye'de oynayan yabancı futbolcuların sayısından daha az. Yani bu alanda Türkiye zarar etmiş oluyor. Halbuki Türkiye ile aynı sosyoekonomik düzeyde olan Arjantin, Brezilya gibi ülkelere baktığım zaman onlar çok ciddi bir şekilde futbolcu ihracı gerçekleştiriyorlar. Özellikle mesela Portekiz'deki menajerler ve Brezilya'daki menajerler ikisi de Portekizce konuştukları için sürekli iletişim halindeler ve işte Brezilya'dan sürekli Portekiz'e futbolcu ihracı gerçekleşiyor. Ve Brezilya'daki kulüpler işte Brezilya'nın ekonomik ortamından ötürü pek gelirleri yok ancak bu futbolcu ihraçlarıyla gelirlerini arttırıyorlar. Portekiz'de onları alıyor, biraz yetiştiriyor, onları Avrupa sahnesinde gösteriyor ve onların değerini arttırıp satarak Portekiz kulüpleri de bu işten kar elde etmiş oluyorlar. Ki Portekiz'de küçük bir ülke, on milyon nüfuslu bir ülke, haliyle onun liginin reytingi, işte dolaylı olarak kulüplerinin yayın gelirleri veya işte küçük nüfustan ötürü işte az önce dediğim işte forma satışları ya da kulüp organizasyonları, biletler vesaire daha düşük ama bu futbolcuları değerlendirip satarak o açığı kapatıyorlar. Türkiye'de ise bizim kulüplerimiz sadece üç büyükler değil, Anadolu kulüpleri bile yabancı oyunculara verdikleri bonservisler ve maaşlar yüzünden yeri geliyor batıyorlar. Ki ben de bir Mersin İdman Yurdu taraftarı olarak başta Mersin İdman Yurdu olmak üzere işte bir dönem Süper Lig'in efsane takımları Kocaelispor olsun, Sakaryaspor olsun, Bursaspor olsun, Karşıyaka olsun ve daha niceleri birçok kulüp yabancı oyunculara verdikleri bonservisler ve yüksek maaşlar yüzünden aradan geçen birkaç yıldan sonra kendi yerli oyuncularının bile maaşını ödeyemeyecek hale gelip battılar.
Ve uzun süredir bunların çoğunu Süper Lig'de göremiyoruz. Hatta son iki sezon için buna örnek verilebilecek kulüpler de var. Bunlardan biri mesela Adana Demirspor. Başta Balotelli olmak üzere bazı yıldızlar transfer ettiler birkaç yıl önce. Ancak şu an finansal anlamda iflas etmiş durumdalar ve transfer yapamıyorlar. Ve halihazırda ligde son sıradalar. Halbuki kulüplerimiz bu yabancılara bu kadar para saçmasalardı, bu fakir milletin paraları onlara dağıtmasaydı, bunun yerine o fakir milletin çocuklarını yetiştirmeye, keşfetmeye harcasaydı, belki de onları değerlendirip önce Türkiye'nin büyük kulüplerine, belki de daha sonra onların Avrupa'da kariyer sahibi olmalarını sağlayabilirlerdi. Ancak şu an Avrupa'da oynayan Türk oyuncuların baktığımız zaman çoğu işte Hollanda'da doğmuş, büyümüş, Almanya'da doğmuş, büyümüş, Avusturya'da doğmuş, büyümüş. Oralardan Avrupa'nın diğer ülkelerine yayılmışlar. Nadiren işte Türkiye'den zar zor yetişip Avrupa'da oynayan futbolcu görebiliyoruz. Ancak Türkiye'de oynayan yabancı futbolcuların sayısı ve aldıkları ücretle kıyasladığımız zaman arada bayağı bir uçurum var. Yani devede kulak misali. Ancak maalesef birçok alanda olduğu gibi futbolda da büyük bir yabancı özentiliği var ve bu yabancı özentiliği aslında kulüplerimizi iflasa sürüklüyor.